Türkiye tarihinin en büyük orman yangınlarında en çok etkilenen bölge olan Manavgat'a fidan dikimi için Fransa'da Paris 61 Trabzon Derneği'nin arkadaşımız Sevcan Cemtosun'la birlikte organize ettiği "Haydi Paris sen de yerini al, gelecek için umut dik" sloganıyla düzenlediği geceyi geçtiğimiz haftaki programımızda ekrana getirmiştik. Gecenin ardından organizasyonu düzenleyen ekip Antalya'ya geldi ve fidan bağışlarını yerine ulaştırdı. Vizyon kameraları o gün yine oradaydı.
Antalya'nın Manavgat ilçesinden herkese merhabalar değerli izleyenler. Efendim, geçtiğimiz hafta Paris 61 Trabzon Derneği ile beraber ülke tarihinin en büyük orman yangınlarında en çok zarar gören bölge olan Antalya'nın Manavgat ilçesine fidan bağışı amacıyla bir gece düzenlemiştik. Ve gecede tam 30 bin adet fidan bağışı gerçekleşti. Biz de o bağışları teslim etmek üzere Antalya'nın Manavgat ilçesinde bulunmaktayız şu anda. Bugün buraya ev sahipliğini Manavgat Taşal İşletme Müdürlüğü yapıyor. Dün hep birlikte heyetimizle beraber, yönetimle beraber Antalya Orman Müdürlüğü'nü ziyaret ettik ve orada Sayın Vedat Dikici'nin misafiriydik. Dilerseniz öncelikle bir düne göz atalım, ardından fidan dikimini hep beraber gerçekleştirelim.
Antalya'nın Manavgat ilçesi geçtiğimiz yaz yaşanan Türkiye tarihinin en büyük orman yangınından en çok etkilenen bölge olmuştu. Paris 61 Trabzon Derneği de Manavgat için bir dayanışma gecesi düzenlemişti. Gecede Manavgat'a gerçekleştirilen fidan bağışlarını adresine ulaştırmak için dernek yöneticileriyle birlikte Paris'ten yola çıkan ekibimizin ilk durağı Antalya Orman Bölge Müdürlüğü oluyor.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Burada ekibimiz ilk olarak Antalya Orman Bölge Müdürü Vedat Dikici ile bir araya geliyor.
Sevgili izleyenler, Antalya Orman Bölge Müdürü Sayın Vedat Dikici ile beraberiz. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz. Bizleri çok güzel ağırladınız. Çok teşekkür ederiz bugün burada ağırladığınız için. Sizin de duygu ve düşüncelerinizi almak istiyorum.
Şimdi bir felaket geçirdik. Yani 28 Temmuz'dan 6 Ağustos'a kadar yaklaşık bir 10 gün süreyle.
Manavgat yöremizde Gündoğmuş, Alanya dahil 60 bin hektar orman yandı. Bu kayıtlardaki Türkiye'deki en büyük orman yangını olarak geçti. Gerçekten hava hallerinin çok kötü olması hem ormanlarımıza zarar verdi hem ikisi orman teşkilatından olmak üzere 7 tane can kaybımız var. Yangında şehitimiz var. Evlerimiz yandı. Yaklaşık 1600'e yakın ev zarar gördü. Hayvanlarımız yandı. Ahırlar yandı. Yani netice itibariyle Manavgat'ın 4'te 3'ü, Alanya ve Gündoğmuş'ta da 14 bin hektar alan yandı. Felaket atlattıktan sonra yapmamız gereken yaraları sarmak. Biz öncelikle orman teşkilatı olarak tekrar yeşil doğayı tesis etmek için elleri kolları sıvadık. Devletimiz AFAD, Çevre Şehircilik Bakanlığı aracılığıyla da yanan evleri, Tarım Bakanlığı yanan hayvanlarla ilgili, bitkilerle alakalı çalışmalarını yapıyor. İşte bu arada da bütün Türkiye'den bize inanılmaz bir destek geldi. Herkes bir şekilde buradaki sorumluluğa ortak olmak istedi. Bağış yapmaya başladı. Elinden ne gelirse aynı yardımlar gelmeye başladı. İşte bu arada siz de bizimle temasa geçtiniz. Dediniz ki biz de bu vatanın evlatlarıyız. Her ne kadar Paris'te yaşıyorsak da biz de oradaki felakete bir ucundan tutup tekrar eski haline getirmekte biz de sorumluluk almak istiyoruz. Biz de tabii dedik. Beraber irtibat kurduk. Netice itibariyle Paris'teki Trabzon 61'liler Derneği bize bağışta bulundu. Bu arada bir gece düzenlediniz. Bizi de davet ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Biz bu yoğunluktan gelemedik ama işletme müdürleri arkadaşlarımız geldi, katıldılar. Çok da iyi misafir etmişsiniz, ağırlamışsınız. Bundan dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Paris'ten Manavgat'ı düşünüp bizimle beraber bu derde ortak oldunuz. Elinize sağlık, ayağınıza sağlık, düşüncenize, emeğinize sağlık. Yarın da beraber fidan dikeceğiz. Törenimiz olacak. Tesadüftür ki biz de yarın da Bosna'daki bütün orman müdürleriyle beraber Türkiye'deki bütün bölge müdürleri toplanıp bir kardeşlik anlaşması imzalayacaktık. Biz de yarın oraya zaten program yapıyoruz. Bugün siz de geldiniz. Yarın da inşallah hep beraber arazide Türkiye'deki bütün bölge müdürleriyle beraber, Bosnalı kardeşlerimizle beraber Trabzon'dan Paris'e göç etmiş, orada dernek kurmuş ama yine bu vatanın evlatları, bu vatanı düşünen, bu vatan için dertlenen kişilerle beraber olup orada fidan dikmek bizim için büyük bir zevk. Ben hepinize, bütün dernek çalışanlarına, başkanlarımıza, vesile olan, bizimle bağlantıyı kuran sizlere çok teşekkür ediyorum. Fransa'daki kardeşlerimize de her zaman kapımız açık. Buyursunlar, gelsinler. Onları da Antalya'da ağırlamaktan onur duyarız.
Çok teşekkür ederiz.
Sonraki gün fidan dikimi için Manavgat'ın Kızıldağ mevkiindeyiz. Burada Antalya Taşağıl İşletme Müdürü Ali Karateke ve ekibiyle buluşuyoruz.
Değerli izleyenler, Manavgat Taşağıl Orman İşletme Müdürü Ali Karateke yanımızda. Bugün bu bölgede bize ev sahipliği yapıyor kendisi. Efendim merhabalar.
Merhabalar. Paris'te bizi çok güzel ağırladınız. Biz çok memnun olduk. Şimdi burada fidan dikim etkinliğimizi yapmak için bugün buradayız. Burası Kızıldağ mevkisinde bulunan 25 hektarlık bir saha. Buraya biz yaklaşık 35 bin fidan dikeceğiz. Sizinle beraber öncelikli olarak fidanlarımızın bir kısmını diktik. Havalar müsait olduğunda geri kalan tüm fidanları buraya dikeceğiz. Burada sizin adınıza bir hatıra ormanı oluşturduk zaten. Tabelamızı da koyduk. İnşallah bundan sonra ziyaretlerinizde tabelamızda resim çekeceğiz. İlerleyen zamanlarda bu fidanların büyüdüğünü hep beraber göreceğiz diye umut ediyorum. Ayağınıza sağlık diyorum. Siz de bizi kırmayıp ta oradan Paris'ten buraya kadar geldiniz. Güzel bir etkinlik oldu. Her zaman sizi burada misafir etmek bizim için onurdur. Bekliyoruz sizleri.
Çok teşekkürler. Sevgili izleyenler, çok güzel bir günde Antalya'nın Manavgat ilçesinde Paris 61 Trabzon Derneği'nin yöneticileriyle beraberiz. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Sizin de duygularınızı almak istiyorum. Neler söylemek istersiniz?
Evet, şunu söylemek isterim ki 2,5 aylık yorgunluğumuz burada gerçekten bitti yani. Yorgunluğumuzu burada attık. Belki başladığımızda yapacağımız işin maneviyatının bu kadar kıymetli olacağını belki farkında değildik. Ama buraya gelip de manzarayı gördükten sonra gerçekten yaptığımız işin ne kadar anlamlı, ne kadar güzel olduğunu bir kez daha teyit etmiş olduk. Bizi burada ağırlayan Orman Bölge Müdürümüz Vedat Dikici Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Diğer akabinde müdür arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bizi gerçekten çok sıcak karşıladılar. Çok büyük bir ilgiyle karşılandık ve fidanlarımızı dikmiş oluyoruz. Bu anlamda ben dernekteki bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yaptığımız işin ne kadar kıymetli olduğunu burada gördüm. Biz burada sadece bir öncülük yapmış olduk Paris 61 Trabzon Derneği olarak. Katkıyı sunanlar, bizi destekleyenler, gerek sponsorlarımız gerekse gecemize gelerek katkı sağlayanlar. Buradan hepsine çok teşekkür ediyoruz. İnşallah biz bir öncülük yaptık. Diğer kurumlar da aynı şekilde buraya katkıda bulunur ve kısa sürede bu ormanlarımız yeniden yeşile kavuşmuş olur diyorum.
Sevgili izleyenler, yardım gecesini maddi manevi destekleyen tek Manavgatlı Ali Özçelik'ti gecede aramızda. Şimdi onun duygularını almak istiyorum çünkü bu orman yangınlarında kendisi bizzat buralara koşmuştu ve o anları bizzat yaşamıştı. Şimdi kendisinin duygularını alanda almak istiyorum. Efendim merhabalar.
Merhaba. Ben buradan Paris'teki bütün geceye katılan maddi manevi orada olanlar için teşekkür ediyorum. Buraya da geldik. Güzel bir ortam oldu bugün. Bölge İşletme Müdürlüğümüz de çok güzel bir bölge seçmiş, bizim için özeldi. Bizimle çok yakından ilgilendiler. Paris'e buradan bu görüntüleri gördükleri zaman bütün insanlar verdikleri emeğin, maddiyatın, maneviyatın gerçek yerine ulaştıklarını görecekler. O da hem sizi hem de beni çok mutlu edecek.
Dilerseniz buradan da hep birlikte sizin köyünüzü ziyaret edelim mi?
Tabii çok memnun olurum. Hem ben kendi doğduğum köyü size göstereyim, ziyaret edelim. Hem de oradaki görüntüleri nasıl bir manzara olmuş onu da siz kayıtlara geçersiniz.
Fidan dikiminin ardından rotamızı Ali Özçelik'in köyü olan Gündoğmuş'a bağlı Senir Köyü'ne çeviriyoruz.
Sevgili izleyenler, şu an Ali Bey'in köyündeyiz. Burası Gündoğmuş'a bağlı Senir Köyü. Yangında maalesef ki burada 40'ın üzerinde ev yandı. Birçok mağdur aile vardı. Ali Bey'in kızı sevgili Defne de Fransa'da burası için yardım topladı. Kendisi okulundan dolayı maalesef ki aramızda değil ama zarfları şu anda elimde. Biz onun adına şu anda zarfları teslim edeceğiz. Buradan Defne'ye de sevgilerimizi iletiyoruz.
Ali Bey'in kızı Defne Özçelik'in yangında evi yanan aileler için toplamış olduğu bağışları teslim ediyoruz.
Ali Bey'in kızı Defne'nin çok selamı var. Size küçük bir zarf gönderdi.
Sağ olun, Allah razı olun. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Kendisi okulda olduğu için.